Gel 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 gel. Kepçenin ucunu kaldır. Tamam, yavaş yavaş. Çok dikkatli olun. Su toplarıma zarar gelsin istemem. Yavaş yavaş. Yavaş, dikkatli ol. Tamam. Şimdi kamyonun arkasına boşaltın. Olamaz, döküldü. Hop. Tamam. Kamyonu getirin. Yarısını dışarı döktünüz. Dikkatli olun biraz. Tamam, bugünlük iş bitti. Eve gidebiliriz artık. Hadi gece ninjaları gelin. Onu takip edelim. Çok zengin birine benziyor. Tamam Romeo, bizi bekle. Ey, birazcık yavaş gider misiniz? Bugün işler çok iyi gitti. Çok fazla para kazandım. En iyisi gidip Maşa'ya güzel bir hediye alayım. Hediyemi görünce çok sevinecek. <laughs> Duydunuz mu? Çok pahalı bir hediye alacak kesin. Gidip o hediyeyi çalmalıyız. Hadi acele edin. Romeo, gerçekten de çok zekisin. Bunun zengin bir adam olduğunu nereden anladın? Tabii ki bu Orbizlerden. Çok pahalı Orbizler bunlar. Hadi yeni ödülümüzü kutlayalım. Birazcık içinde yüzelim. Neyse. Hadi gidip kocayı takip edelim. Yeni hediyesini çalmalıyız.
Gözümü açabilir miyim kocayı?
Hayır Maşa, neredeyse geldik. Sakın bakma. 3'e kadar sayacağım. Sonra gözünü aç. Bakabilirsin yeni hediyene. 1, 2, 3.
Koca ayı! İnanmıyorum. En çok istediğim şeyi almışsın. 2 katlı kocaman bir ev. Bunu nasıl aldın koca ayı? Çok pahalı bir hediye bu. Paran nasıl yetti buna?
Bugün çok para kazandım Maşa. Dedim ki Maşa'yı mutlu edeyim. Mutlu oldun mu?
Evet koca ayı, çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Hadi açalım.
Evet Maşa, bunu açtıktan sonra kurman gerekiyor. Birazcık zorlanacaksın. Ben sana yardım ederim ama üzülme. Hadi açalım. Hop. Ah. Hadi Romeo, hediyeyi verdi. Gidip çalalım hediyelerini. Şşt, gece ninjaları, sessiz olun. Önce o evi kurmalarını bekleyelim. Sonra çalarız. Şimdi kursunlar, yoksa biz kurmayı beceremeyebiliriz belki. Ama onlar kurdukları zaman hepimizin çok güzel yeni bir evi olmuş olacak. Aa, çok mantıklı Romeo. Tamam, bekleyelim o zaman.
Hadi koca ayı, kutuyu aç. İçinden ne çıkacak çok merak ediyorum.
Tamam Maşa, sakin ol. Açıyorum. Mutfak eşyalarım bile var. Çatal, bıçak, kaşık. Sonra değişik kaşıklar, bıçaklar, çatallar. Bunun içinde de yatak var. Başka bir şeyler de var, ne olduğunu anlamadığım. Mutfak tezgahı, fırın. Oo, bebek de var. Bebeği çıkaralım.
Merhaba. Merhaba. Ne kadar güzelsin sen. Artık sen benim en yakın arkadaşımsın.
Tamam, siz oynayın, ben çıkarmaya devam edeyim. Buzdolabı. Bu da evin katları. Hadi hızlıca çıkaralım artık, kuralım. Benim başka işlerim var. Evin çatısı bunlarda. Başka bir şey kaldı mı? Her şeyi çıkardıktan sonra kutuyu çöpe atabiliriz. Evin duvarı. Tamam, başka bir şey kalmadı bakın. Kutuyu çöpe atıyoruz. Şimdi evi hızlıca kuralım. Önce zemin katımızın yerini koyuyoruz. Sonra duvarlarını takıyoruz. Hop. Duvar tarafındaki duvarı da takalım. Ve birinci katımız bitti. Hemen ikinci katı da takıyoruz. İkinci katın duvarlarını da takalım. Tamam. Şimdi sıra çatıda. Çatıyı da taktık mı? Evin eşyalarını da yerleştirdik mi? Bitti. Şimdi eşyalarımızı açalım. Yatak. <clears throat> Yatağı ikinci kata koyalım. Mutfak tezgahını takalım. Mutfak tezgahımız ve fırınımız. Pardon, ters oldu. Fırının kapağı. Fırının kapağını kapatalım. Tamam. Buradaki bulaşık makinesi. Bulaşık makinesini de kapatalım. Tamamdır. Başka bir şey kaldı mı bununla ilgili? Bence kalmadı. Sıra buzdolabında. Buzdolabının kapağını da kapatalım. Tamam. Buzdolabının kapağını kapattık. Bu eşyaları nereye koyalım? Saç kurutma makinesi, tarak, saç düzleştirici ve ayna. Önce mutfak eşyalarımızı yerleştirelim. Bir tane tencere. Oo, bayağı sağlammış. Tencerenin kapağı bile var.
Bunları tek tek koparacağız. Tamam, tenceremizin kapağını kapattık. Bu şimdilik burada kalsın. Bu da ne? Ne olduğunu anlamadığım bir şey. Bardak olabilir, sürahi. Başka ne var? Tava. Tavayı çıkaralım. Tavanın kapağı. Tavayı da şimdilik buraya koyalım. Burada da çatal bıçaklarımızı en son çıkarırız. Önce diğer önemli eşyaları yapalım. Burada evin kapısı var. Evin kapısını kapatalım hemen. Nasıl kapanıyor? Ters tutuyormuşuz. Buraya takıyoruz. Hadi. Ah. Çıktı geri. Olamaz, kırıldı. Neyse, kapıyı kapatalım. Kimse kapıyı açmasın. Kapı kırıldı. Makyaj masası. Makyaj masasını hemen yapalım. Maşa çok sever. Nasıl yapılıyor? Tamam. Makyaj aynamızı taktık. Makyaj masamızın bacaklarını da takalım şimdi. Galiba bu değil. Bu da değil. Anlamadım nasıl bir şey olduğunu. Şimdi anladım. Bu bacaklar sandalyeninmiş. Hadi. Sandalyemizi sıkıca takalım. Sağlam olsun. Sonra yanlışlıkla kırılır. Tehlikeli olabilir kırılırsa. Tamam. Çok sağlam oldu. Masamız, sandalyemiz şimdilik orada dursun. Tamam, makyaj masasının altını bulduk. Bunu da hemen takalım. Ve tadam, bitti. Maşa'nın odası üst kat olacak gibi. Hadi Maşa, odan bitti, gel. Evine bak. Oo, durun bir dakika, daha bitmemiş. Çıkartmalar var. Bu çıkartmalarla çok daha güzel bir ev olacak burası. Ama çıkmıyorlar. Hadi. Tamam.
Tamam, güzelce taktık. Artık daha güzel bir masası var. Sandalyenin deri koltuk kılıfı var burada. Oo, çok güzel oldu, tamam. Fırın. Fırının içi var. Fırını da takalım. Tamam, fırını da taktık. Bulaşık makinesi bile var. Bulaşık makinesini de takalım. Başka ne var? Bunlar da önemsiz şeyler. Bunları takmamıza gerek yok. Alt katın penceresini takmayı unuttuk. Bunları çıkarıyoruz ve hemen takalım. Buzdolabının kapağını kırdığımız için hemen çıkıyor. Tamam, çok güzel oldu. <clears throat> Hadi Maşa gel, evin hazır.
Koca ayı yardım et.
Bu ses de ne böyle? Maşa yardım istiyor, hemen gitmeliyim. Maşa, iyi misin? Hey, ağır ol bakalım şişko ayı. Eğer Maşa'yı istiyorsan evi bize vereceksin. Neden böyle bir şey yapayım? O evi size almadım ki, Maşa'yı aldım. O zaman biz de sana Maşa'yı vermeyiz. Ya Maşa ya ev, ikisinden birini seç. Hem Maşa'yı hem evi seçiyorum ben de. Öyle bir seçenek sunmadım ki sana. Tamam o zaman, ben de o zaman sizi tek tek düşürürüm ve Maşa'yı kendim kurtarırım. Gel Maşa. Evine gir. O kötü adamlar bize hiçbir şey yapamaz. Korkma sakın.
Çıkar beni buradan koca ayı. Ay. Of. Takıldım ağlarına ya. Koca ayı, inanmıyorum. Bu ev çok güzel olmuş. Şuranın güzelliğine bak. Burası benim mi yatağım? Hemen yatmak istiyorum.
Of, olamaz. Ev galiba birazcık küçük geldi Maşa'ya. Neyse, ben sığabiliyorum. Mutfakta sana çok güzel yemekler hazırlarım Maşa. Sen orada uyu.
Teşekkürler koca ayı. Çok iyi birisin. İyi ki aldın bu evi bana. Ama birazcık dar ama bir şey olmaz.
Hey Maşa, iyi misin?
Hayır koca ayı, iyiyim iyiyim, korkma. Sadece düştüm.
Tamam. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Maşa'ya çok güzel bir ev aldım. 2 katlı hem de. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.